Maalesef hiç kimse burada sesini çıkaramıyor.
Saldırıları kınıyorum.
Kutsal mabetlere bizde öyle bir şey yok. Yani saldırı falan biz kesinlikle öyle bir şey düşünmeyiz bile. Aklımızın ucundan geçirmeyiz.
Bütün ibadethanelerine saldırıları kınıyorum. Bu cami de olabilir, kilise de olabilir, başka ibadethaneler de. Ama bir Müslüman olarak özellikle de camilerin seçilmesine çok kızıyorum ve onları lanetliyorum. Neden ibadethaneler seçiliyor? Neden camiler seçiliyor? O yüzden utanç verici, kınıyorum.
Kutsal mabetlere bizde öyle bir şey yok. Yani saldırı falan biz kesinlikle öyle bir şey düşünmeyiz bile. Aklımızın ucundan geçirmeyiz. Kutsal yerler. Yani devletin daha büyük önlemler alması gerekiyor. Rum tarafındaki hükümetin de bunlara karşı bir önlem alması gerekiyor bence. Kınıyoruz şiddetle. Yani olmaması gereken durum. Burada hiçbir kiliseye saldırı falan düzenlenmiyor. Ne bileyim, bence çok yanlış. İnşallah gerekli önlemler alınır, bir daha olmaz.
Maalesef hiç kimse burada sesini çıkaramıyor. Bak o gün bir arkadaşım bir tanesi burada hani şehadet getirmek istedi ya burada şeye, bir papaza.
Evet.
O da yanlıştı. Ama keşke bu arkadaşa yapılan tepkiler kadar o Rum tarafındaki yapılan saldırıya da keşke bu kadar seslerini çıkarmış olsaydılar. Ama maalesef o da yanlıştır, o da yanlıştır. Yani ibadethanelere yapılmaması lazım. Kesinlikle yanlış kardeşim.